Yok. Kayıt verdik her zaman yine sessizliğe de ağlarım bak bilek büküme de aslanım. Ben sessizliğe de anlam yazarken sen yokluktan gelmişim, hadi boş ver yine. Biz zirvelerdeki hayatımız zirvelerdeyiz yine, bak kayıt verdik aslanım. Sessizliğe de anlam yazarken yokluğum gelse de bozmazdım aşkı. Yokluğunu bilse de yazmazdım bu parçayı. Ben sessizliğe de anlam yazarken ben bu hayatımdayım yine zirvelerdeyim. Aşk diyene de sormayın abi. Kayıt verdik yine bak raplerindeyim. İsyan etmiş bu çocuk her gününe isyan etti. Kahpeline gidenlere her zaman alkış alırmış. Ben arkasından yine bak zirvelerdeyim aslanım. Biz rapçi değiliz ama kayıtlardayız yine. Bak isyankar belaya Türkiye adımını yazdı. Her zirvelerde Asi Styla yine marka. Yine zirvelerdeyiz yine Asi Styla yine. Bizim her zaman bizim de kardeşimiz abimizdir. Hadi Asi Styla da sen de gir aslanım.
İnsan bazen bir dost arar kendisine. Bir teselli arar durur derdine. Dert dedin ya, kimse yanında olmuyor. Bir duman çekince dünyayla sanki bedenin de dönüyor. Dön dünya dön, nereye kadar? Aslında sen de işini yapıyorsun. İnsanlar dönek olmuş. Sen kabahati bende arıyorsun. Neyse ya, bizim Allah'ımız var. Siz şeytanınızdan bulun. Ha, şimdi gidiyorum. İki çift lafım var dostlar rapler alemine. Taner kıskanırlar çünkü herkese örnek. Böyle aşkı seçen yok, parayı bulan dönek.
Darayı böyle dönek.
Böyle aşkı yazan varsa buyursun da biz görek.
Bir suna biz görek. Del doğan da isyankar belada son örnek.
Taner Doğan bu alemde gelmiş geçmiş son örnek.